Arkadaşlar, bugün sizlere Time of Conquest oyununda bazı şeyleri göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar, hangi kıtada oynamak istiyorsanız senaryolara giriyorsunuz ve burada üç tane kıta, burada kıtalar çıkıyor size. Avrupa, Asya, Orta Doğu, Afrika, Orta Doğu ve Amerika kıtaları çıkıyor arkadaşlar. Hangisini isterseniz yanındaki mavi kutucuğa basıyorsunuz. Orada tek işareti çıkarsa seçmiş oluyorsunuz demektir bu. Ve arkadaşlar, para hilesi için ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Şurada Sandbox var. Onun yanına tıklıyorsunuz ve aktif oluyor Sandbox. Daha sonra arkadaşlar, ülkenizin üzerinde ne görmek istiyorsunuz? Şurada arkadaşlar külçe, külçe altınlar var. otuz beş tane. Onun hemen altında kuru kafalı bir bayrak gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar, burada bir sürü seçenek çıkıyor. İstediğinizi seçebiliyorsunuz buradan. Ve arkadaşlar, bunu yaparken şu anda etkinleştir bölümüne de tıklamanız gerekiyor. Yoksa aktif olmuyor. Daha sonra arkadaşlar, şimdi oyuna girip size göstereyim. Şu yan tarafta ülke seçiyorsunuz. Ben Türkiye'yi seçeceğim. Herkes istediği ülkeyi seçebiliyor. Şuradan da arkadaşlar altta rastgele ve oyuna başlat yazıyor. Oyunu başlatıyoruz. Şurada paralarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'nin üstüne tıklayıp şu anda ordu var. Oraya tıklayıp buradan istediğiniz kadar şey alabiliyorsunuz. Zaten paramız çok fazla var. Paranız arkadaşlar arada bitebiliyor. Şu nükleer denizaltı çok pahalı ve bu arada arkadaşlar sandbox modunu alırsanız her şey beş katıyla çarpılıyor. Yani örneğin asker bir tanesi üç T L değil de beş ile çarpıyor, on beş oluyor. Seçiyorsunuz arkadaşlar ve mesela nereye saldıralım? Örneğin Yunanistan'a saldıralım. Saldır diyoruz. Türkiye'den saldıracağız. Şöyle arkadaşlar, istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Petrol yeterli değil diyor arkadaşlar. Şurada çok fazla alıyorum ben. Ve petrol otomatik olarak çıkıyor. Adıma geç diyoruz ve Yunanistan'a saldırılıyor. Başarılıyız arkadaşlar. Genelde iki kere saldırıldıktan sonra alabiliyoruz böyle ülkeleri. Burada arkadaşlar altta nükleer saldırı var. O zaman hiç asker falan harcanmıyor, petrol. Hemen saldır diyoruz ve nükleer denizaltıyla saldırıyoruz. Şurada nükleer denizaltıyla saldırdık ve bomba gönderdi nükleer denizaltımız. Ve Yunanistan'da Türkiye'nin oldu artık. Böyle arkadaşlar ve bu arada bir ülkeye saldırdıktan sonra paranız yine böyle çok fazla oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere.